Yazdım abi.
Yapma be abi. 4-0 var, 6-0 var diyor. Bu takım
Yürü lan Trabzon. Kaç tane atarsa atar. Patlattır lan.
Ya.
O çocuğum nereye vuruyorsun? Kale orada mı be evladım?
Karambole vuruyor, karambole.
Ba anasının çocuğu. Nereye atıyorsun topuyla? Senden topçu olursa benden pilot olur lan. Attım oğlum.
Allah bir şey baktı.
Zorla attı. Helal lan Trabzon. Şakası yok, bu sefer çok fena yapacak. Çok fena yapacak. Yapacak diyoruz ha.
Vallahi 2-0 oldu.
Çok fena yapacak. Yürü lan.
Sen ne olacak abi hoca?
Yürü lan Trabzon. Bir kere para aldı lan. 500 lira para verdik.
4-0 geldi.
4-0 be, 3-1 yazdım abi. 4-0 deme be bak.
Ha.
Bir laf konuşuyorsa atmıyorum abi, yapmayın
İkinci yarının ilk hata değil mi?
İkinci yarı,
be.
İkinci yarının ilk hata değil mi?
ikinci yarı. Sene oynanıyor biliyor musun?
Bak 2-1.
Yürü lan Kayseri. Bas lan. Bas. Aç şu topu at.
Gol gol.
2-1.
Ver Trabzon'a. Ver Trabzon'a Allah cezanı versin.
3-1 verdi. Verdi. Ayar çekelim mi? Gerek var mı?
Aa, gerek kalmadı.
Tamam bu gol. Bak bak.
Hadi lan.
Gol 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 gol.
Patlat lan.
Kardeşim burada ya, sen rahat ol. Ben sana gol diyorsam
3-1 ya, 3-1.
Şunu da bana son.